Arkadaşlar selamlar, bugün sizlerle beraber yan hesaptayız. Crow'un katanası hesabındayız arkadaşlar. Çok geçmeden hemen şöyle size bir göstereceğim. Markette iki tane estansı ve bir tane gizemli ve star hediyemiz var. Efsanevi de var bu arada. Bunlar Brawl Stars'ın yani Supercell'in bizlere içerik olarak sunduğu şeylerdi. Sırf bana değil bu herkese geldi bu arada. İçerik derken şu an haberlere bir gireceğim, size bunlardan bahsedeyim ben. Zaten çoktan geçti, hani şu an gözükmüyor <laughs> belki ama sizlere bunları açacağım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Videoya geçmeden kanalıma abone olup birer like atarsanız çok mutlu olurum. Çok sıkmadan sizleri tek tek başlayacağım. Bu arada bu hesaba bayağıdır girmiyordum hani. Bunun anısı da var. Crow'un katanası falan böyle hani Crow bıçak falan fırlatıyor ya. O mantıken yapmıştım. Hani çok yayıncı bile <laughs> trollemiştim diyebilirim bu hesapta. Şimdi arkadaşlar iki tane destansımız, bir tane efsane ve gizemlimiz var. 29'a 76, hani efsane olarak bir tane Spike'ımız var. Onun haricinde çok da bir karakterimiz yok. Karakter verse mutlu olurum, hani güzel olur. Umarım verir. Kostüm verse de olur. Neyse hemen açacağım destansı star hediyemizden başlayacağım. Bakalım ne çıkacak. Ne çıktın? Bu arada niye kasıyor <laughs> bilmiyorum bu onun. Aha, pin çıktı. Çok kötü maalesef. Hemen ikinci bir destansıyı açıyoruz. Aa, yine emoji çıktı. Gizemli star açacağız. Ne çıkacak bu arada efsane ve gizemliden? Şu anda videoyu durdurup yorumlara yazmayı unutmayın. Hızlıca açacağım. Lan güzel bir şeyler var hani bir karakter ver ya. 200 güç puanı verdi, hani güç puanı ve altın bize lazım olan şeyler aslında. Efsanevi verdi son olarak. Hemen bakalım efsaneviye bakalım. Oğlum 1000 altın ya abi ya, çok kötü çıktı bu arada. Hemencecik dükkanımıza gireceğiz. Ne varmış bir bakalım hemen. Çok kötü şeyler var markette. Hani güzel değil aslında. Bu hesaba bakılacak olursa zaten bir önceki videomda biliyorsunuz Spike'ın kostümünü almıştım. Görevlerde de hani çok bir şey yok. Bunu zaten almışım. Hemen bir maç kazanayım ben. Spike oynayacağım. <laughs> 14'te şeyimiz varmış. En son bu arada Scarlet Gill'le Winstreak oynamak için girmiştim 17 gün önce. Hemencecik tek hesaplaşmada girdik çöl yarışında Spike'la. <laughs> Tara bize doğru oğlum bir git be. Bu arada buradan bir zafer aldığım takdirde hem bizlere verilmiş olan günlük 2 tane yıldız hediyesini açacağım. Hem de Brawl Pass'te verilmiş olan yıldız hediyesini açacağım. Oğlum ortada işler karıştı. <laughs> Dynamike beni çıldırtıyor. Ben orada başka bir karakteri çıldırtıyorum. Karıştı ortalık. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Düşük kupalarda niye böyle kanser ediyorlar anlamıyorum. Hani hepsi de düşük diye mi? Ha, senin kaçışın yok.
Olsun, ben o Dynamike'ı öldüreceğim en azından. Çok güzel. Sen bir dur ya. <laughs> Oğlum mal gibi ulti attım. Helal lan Dynamike. Bir işe yaradın sonunda. Güzel, çok güzel, hemen <laughs> birinci olduk buradan. Açacağız. Bakalım ulan bunlardan güzel bir şey çıksa bari. Bir karakter çıksa güzel olur aslında. Hani bunlardan karakter çıkıyor mu bu arada bilmiyorum. Hani karakter falan diyorum videonun baştan beri ama destansı verdi ve 3 tane destansı açmış olduk. Abi sprey verdi, ben sprey ne yapayım ya. Burada da <laughs> ulan direkt fullendi. Hadi burada da güzel bir şey ver bari. Ender verdi. Lanet olsun. Ya niye bu kadar şey oldu? Hemen bir maç daha gireceğim. Yine bir Dynamike. Şöyle hızlı hızlı ortadan toplayayım. Oğlum Dynamike'in canı çok düşük yani. Düşük seviyelerde çok az bir canı var Dynamike'ın. Ben şuradaki küpleri de toplayayım. <laughs> Mortis AFK gideyim de AFK keseyim bari. Dur. Aa ulan geldi be. Gelmemiş olsaydı çok eğlenceli oluyordu. Oğlum sen öldün. Ölmemiş. Bunu da aldık. Bu arada şunlara, kutulara aksesuar atmayı çok seviyorum. Zaten kullanacağımı düşünmüyorum aksesuarları. Fakat karakterler hemen ölüyor zaten. Kupalar az ve düşük olduğu için. Ben şu kutuyu toplamaya direkt 7 kişi kalmış zaten. 3 kişi ölmüş. Ben biraz Mortis'e oynayacağım. Bundan az daha ölüyorduk. Sen ben oralara bakayım. Ulan çok lay lay lom oynuyorum var ya, ölecektim yine. Bana vursa ölürüm bu arada. Oyun yükümüz var, kaybetmeyelim. Sen ölmek mi istiyorsun? Carl ve öldü. Leon'a da bir sallayalım. Gel bakayım buraya. Ya da vazgeçtim, ben Rosa'ya oynayacağım. Ha, ultisi gelmiş bu arada Leon'un. Bu arada öldüremez beni. Ben Rosa'mızı da alayım hemen. Allah bilir nerede saklanıyor. Ha, burada mısın? Lan az daha var ya, çalıya ulti atacaktım orada sandım. Son anda gördüm. Çok mu kötü attık? Çok da kötü atmadık. Zaten hepsi bot bunların. Hani 200 kupada ne bekliyorsun? Karakterimiz zaten 200 kupa. Hesabın kupası hani 4000 kupa falan. Hızlıca Brawl Pass'teki bu ödülleri de alayım diyeceğim. Zaten çok bir ödül yokmuş. <laughs> Emza açmaya da bu kadar kalmış. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.